<laughs> Çok güzel, değişik geldi. <laughs> Mutlu musun Karan? <laughs> Hı?
Daha mı hızlı? Korkma sonra. İyi mi? <laughs> Yavaşlasın mı?
Korktu. Korktun mu? Karan, ben senin tipini gördüm. <laughs>
Şimdi beynin dönecek.
İnşallah kusmaz. İyi misin?
Yavaşlasın mı biraz abi? He?
Bak ne yapıyor bu? <laughs>
Çok hızlı. <laughs> Yarışçı gibi ya. İyi mi Karan?
Korku Korkuyorum mu diyor?
Korkuyor musun?
<laughs> Yeter mi? Daha mı? Uçuyordun az önce, ne oldu? Uçsun mu daha? İyi misin? Ne annem?
Tamam yavaş, tamam tamam tamam.
Korkuyorsun, tamam.
Tamam aldım sana, gel.
Yeter, yeter abisi, yeter.
Tamam. O şimdi beyni dönüyor zaten. <laughs>